Merhaba, Arcana Tarot'a hoş geldiniz. Özel bakım tadında her yeni videoda karşınızda olmaya sizin desteklerinizle devam edeceğim. Şubat ayında bakalım Boğa, Başak ve Oğlaklar, para size geliyor mu? Nerelerden geliyor ya da parasal durumunuzla ilgili neler yaşayacaksınız? Bunun için bir açılım yapacağım. Sevgili toprak grupları, şansınız her daim sizinle birlikte olsun. Şans size akmaya gelmeye devam etsin. Pozitif enerjileri hayatınızdan eksik etmeyiniz. Sizin yüreğinizden geçen duyguları aslında Cenab-ı Allah duyuyor ve zamanı vakti geldiğinde size veriyor. İyi değerlendirecek misiniz, değerlendiremeyecek misiniz? İşte şimdi Şubat ayı ile ilgili bu enerjilere bakacağım. Bu videoyla benimle karşılaştıysanız aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olmayı unutmayın. Yanındaki zil bildirim işaretini de açın ki her yeni videoda birlikte olmaya devam edelim. 2024'te de sizin desteklerinizle birlikte kanalım büyüsün ve daha çok kişiye ulaşabilsin. Onlar da bu özel bakım tadında videolardan faydalansınlar. Güzel beğenilerinizi ve yorumlarınızı da video altına eklemeyi unutmayın. Yaradan'ın verdiği nefesle birlikte size rehber olmaya devam edeceğim. Şimdi bakalım sevgili toprak grupları. Bu arada Şubat ayı burç yorumlarınızı halen izlemediyseniz kanalımda mevcut, tek tek Güneş, yükselen ve ay burcunuza göre izleyebilirsiniz. O videolara da güzel beğeni ve yorumlarınızı katmayı lütfen unutmayınız. Evet, şimdi ilk önce başlayalım. Toprak grupları. Boğa, yükselen boğa, ay burcu boğa olanlar. Bakalım size para nereden geliyor ya da parasal durumunuzla ilgili Şubat ayı size neler gösteriyor? Gelecekse nereden gelecek ya da önünüzde bir engel olacaksa neden olacak? Bunu detaylarıyla size anlatıyor olacağım. Sevgili boğalar, maddi durumunuzla ilgili olarak aslında çok güzel gelişmeler, harika enerjiler Şubat'ta hayatınıza akarken miras konuları, babadan gelen gelir, sonuçlanmayan miraslar, özellikle hayatınızda Şubat ayında var olacak. Bu miras konuları ile ilgili bir paylaşım gerçekleşecek. Siz bu paylaşımdan bir miktar para alacaksınız. Fakat yine de duygusal anlamda bu mirastan parayı alırken siz mutlu olmayacaksınız. Neden? Tam olarak belki hakkınıza düşen kısmı alamayacaksınız ya da istediğiniz aslında sevgiydi ama sevgiyi göremediniz. Tamam, geldi para sağ olsun ama biraz da sevilseydim ya da sevgili bir ortam olsaydı diyebilirsiniz. Sadece duygusal anlamda tam bir mutlu olamama durumu söz konusu. Bazılarınızın miras konuları yarım kalmış olabilir. Bu yarım kalma enerjisi Şubat'ta da tamamlanmaya doğru gidecek ama Şubat'ın sonunu özellikle bulacak. Siz daha önce bir rüya görmüş olabilirsiniz bu konuyla ilgili. İçinize doğan hisler var. Bunu da her zaman söylüyorum. Bu konu özellikle baskı yapıyorum. Diyorum ki kendi içinizdeki sesle konuşmayı bırakmayın. O zaman sizinle iletişimi kesmez. İçinize doğuyor, hissediyorsunuz. Zaten hissettiğiniz gibi de olacak. Şimdi aile konularında miras konusu gündeme gelirken bir diğer konuda özellikle maddi destek enerjileri altında olacaksınız. Bir iş yapmak istiyorsunuz, maddi kaynağınız yeterli gelmiyor ama bir taraftan Hızır Aleyhisselam'ın yetiştiği gibi birisi size yetişecek ve dışarıdan size aslında destek yapacak. Uzaktan olmayacak bu kişi. Ayrıca siz de çocuğunuz varsa çocuğunuzun eğitimiyle ilgili olarak gelen parayı orada kullanma niyetinde olacaksınız. Ve çocuk eğitimine de kullanıyorsanız bu parayı çok ama çok faydasını göreceksiniz. Çocuğunuz varsa çocuğunuz da eğer ki boğa, yükselen boğa, ay burcu boğa ise çocuğunuzun da maddi anlamda bir desteği olacağını, destek göreceğini söyleyebilirim. Şimdi bazılarınız tarot baktırıyor olabilir. Bazılarınız el falı baktırıyor olabilir. Geleceği öğrenmek adına Şubat'ta bu konularla ilgili bakım yaptırma isteği ve enerjileri çok fazla olacak. Ben geleceği öğrenmek istiyorum aslında. Bu para bana gelecek mi dediğinizi duyar gibiyim. Evet, para size geliyor. Ama para tam anlamıyla istediğiniz miktarlarda gelmeyebilir. Belki daha fazlasını hak ediyordunuz ama bir kısmı size ulaşabilir.
Aile bağlarından kesinlikle bir miktar para hayatınıza akıp gelecek. Siz de o parayı hem kendi işinizde belki ya da hayatınızda ya da sevdiklerinizle ya da çocuğunuzla paylaşıyor olacaksınız. Parayı doğru kullanma enerjileri Şubat ayının sonundaki dolunayda daha da netleşecek. Bir şeyleri çok daha net görüyor olacaksınız. Siz duygu anlamında netlik kazanmadığınız için, bir duygusal açlık çektiğiniz için aslında kendi kimliğinizle kendinizden bazen memnun olmadığınız için parayı doğru kullanamamışsınız. İyi niyetli davranmışsınız, vermişsiniz, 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 vermişsiniz ama sevgi alamamışsınız. Şimdi burada diyor ki tamam, sana para geliyor, bırak artık bu sevgiye açlığını. Maddi olarak rahata ereceksin. Kendini mutlu etmenin özellikle doğru olduğunu, kendinle memnun olmanın doğru olduğunu Dolunay sana gösterecek. Hislerinize dikkat edin, rüyalarınıza dikkat edin. Bu arada bazılarınızın geçmişe dayalı, geçmişten gelen paralarla alakalı olarak hayatlarına belki alacağınız başka bir para vardı bir yerde, henüz gelmedi size. Şubat'ta yine bu gelebilir ama biraz yarım kalma ihtimali var. Bu yarım kalma ihtimali şundan kaynaklanıyor. Parayı kendi hayatınıza kullanmadığınızdan kaynaklanıyor. Gelen parayı hep birilerine yardım ve destek enerjisiyle dağıtmaya heveslenmişsiniz ama kendiniz için bir şey yapmamışsınız. Şimdi Şubat'ta gelen parayı kendi hayatınız için kullanırsanız işte burada biraz daha farklı enerjilere yönelmek görünüyor size. O zaman sizin için daha iyi olacak. Artık beni kimse yargılamasın. Ben böyleyim diyorsunuz ama kendinizi ne kadar seviyor ve önemsiyorsunuz. Parayı kendiniz için de kullanmayı ihmal etmeyin. Ama Şubat'ta yine başkalarına bu parayı yardım etme enerjisiyle kullanacağınızı görüyorum. Sizin için kötü değil ama duygusal da memnuniyet maalesef yaşayamayacaksınız. Şimdi Başak, yükselen Başak, Ay burcu Başak olanlar, bakalım para size Şubat'ta geliyor mu? Geliyorsa nereden geliyor? Parayla ilgili hangi akış söz konusu olacak hayatınızda? Evet sevgili Başaklar, bolluk, bereket, şans enerjisi özellikle Şubat ayında sizinle birlikte olacak. Ev, arsa, arazi, Toprağa bağlı menkuller üzerinden aslında bir gelir söz konusu olacak. Çocukluğunuzda yaşadığınız bir yer satılabilir. Çocukluğunuzu geçirdiğiniz bir yer olabilir bu sizin için. Ayrıca bazılarınız için de eve sanki krediyle başvurmak, ev taksidine girmek olayı var. Gelen parayı orada değerlendirilebilir ya da daha önceden taksitle, krediyle aldığınız bir ev varsa bu evi satış enerjisi ya da bir arazi aldıysanız bunun satış enerjisi çok yüksek. Bazılarınız bir mühendis ya da müteahhitle anlaşabilir. Bu yeri oraya kat karşılığı da verebilir. Bu şekilde de elinize bir yatırım, maddi güç gelebilir. Şubat'ta bu konuda şansınız inanılmaz yüksek. Sadece sevgili Başaklar, lüks harcamalar konusu biraz hayatınıza gelebilir. Yatırımlardan elde edeceğiniz şey şu yönde gerçekleşebilir. Bazılarınızın altın yatırımı varsa ben bu altınla ev taksidine mi gireyim ya da birikim yaptım, bu birikimle ev mi alayım derseniz alabilirsiniz. Kesinlikle burada bir avantaj söz konusu. Geniş bahçeli ev isteyenler varsa aranızda bahçeli bir ev alma ihtimali yüksek görünüyor. Yani gelecekte çocuğum için onun oturabileceği ya da çocuğuma miras bırakabileceğim bir yer olsun diyorsanız da bu konuda sanki biraz ihtiyatlı davranmalısınız. Sebep şundan dolayı. Bu ne kadar değerlenir? Şimdi ben diyelim arsayı sattım, arsayı ya da bir müteahhitle anlaştım. Bu konuda da onay veriyor size. Bunun üzerinden ne kadar değerlendirilebilir? Kaç tane kat karşılığı alacağım ya da bir mülkünüz varsa mülkten satış da enerjisi veriyor size. Bir mülk satışından da gelir elde edebilirsiniz. Ama bu mülk satışı sanki eskiden elde edilmiş bir yer gibi duruyor. Burada oradan elde edeceğiniz geliri altına mı yatırayım? Yoksa hani biraz da böyle kendi hevesime ve isteğime yönelik harcayayım mı enerjileri olacak sizin için. Burada altın sizin için biraz daha faydalı olacak gibi görünüyor ama kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Biraz da kendinizle ilgileneceksiniz görünüyor. Bazılarınız deniz kenarı olan yerlere taşınmak ya da ev almak ya da deniz kenarında miras kalan yerlerin satılması ile ilgili durumlar yaşayabilirler. Şubat'ta bu enerjiler engelsiz bir şekilde hayatınıza akıp gelecek. Sadece çocuksu duygularınız oluyor içinizde bazen. Bu çocuksu duyguların sizi ele geçirmesine izin vermeden Bu yer ne kadar ediyor? Değeri nedir? Değerinin altında mı satılıyor ya da değerinin çok üstünde mi bana satılmaya çalışılıyor? İşte bunları iyi düşünmeli. Birikiminizi bir yer almak için kullanacaksanız kandırılmak, çocuksu duygular üzerinden vurulmak, hayaliniz vardır. Çocukluğunuzdan beri bahçeli bir evde yaşamak istiyorsunuzdur. Gönlünüze göre bir yer bulmuşsunuzdur. Ama orası pahalı olabilir sizin için. Bazı şeyleri biraz daha böyle mantıklı hareket ederek yürütebilirsiniz. İçinizde mimar, mühendis, müteahhit gruplarından ya da ailesinde bu mesleklerden çalışanlar varsa onların hayatlarındaki döngünün de size faydası dokunabileceğini, emlak alış satışlarından belki de bir emlakçısınız, bu işten de bir para kazanabilirsiniz. Bu yönde de şans kesinlikle hayatınızda olacak. Eski mülklerin satışları ya da eskiden kalmış bir yerin satışı da devreye girebilir sizin için kesinlikle. Evet, herhangi önemli bir uyarı yok bu konuda. Güzel ve olumlu enerjiler altında olacaksınız. Şimdi Oğlak, yükselen Oğlak, Ay burcu Oğlak olanlar bakalım Şubat'ta maddi konular, para durumları ya da paranın geliri ya da nereye gideceğiyle ilgili olarak size rehber olacağım. Şimdi sevgili Oğlaklar, Şubat ayında maddi konularla ilgili olarak çok net bir karar vereceksiniz. Belki eskiden kalan, sürekli aklınızı karıştıran bir konuyu sonuca ulaştıracaksınız. Ani bir karar verip net düşünceler içerisinde paranızı, gelen parayı aslında bir işe aktarmayı ya da yer değiştirme enerjisi var sizde. Bir yere gitmek için kullanmayı düşünüyorsunuz. Bunu biraz tatil gibi görüyorum. Sanki biraz oğlakların tatile ihtiyacı var gibi. Fakat şu var. Parayı kullanacağınız yerde zaman aşımı ibaresi gösteriliyor. Paranızı alıp bir yere gidebilirsiniz. Ya da sizden uzak bir mesafede bir mülk alma eğilimine girebilirsiniz. İşte burada biraz engel enerjileri var. Bu engel enerjileri çözülen enerjiler grubunda zamana uğrayabilir. Şimdi diyelim ki bir yerden size alacağınız bir para var. Bu para geliyor ve siz diyorsunuz ki net karar verdim. Gideceğim, taşınacağım. Tamam, gideceğim, taşınacaksın. Bir yerden bir ev alacaksın ya da satmış olduğun evi ya da eline gelen toplu bir parayı hayatını bir yerden bir yere taşımak için bu enerjiyi kullanacaksın. Sadece diyor ki biraz Zamana yayılacak yani sizin için. Hemen bir anda çözülmeyecek. Ani verdiğiniz kararda problem yaşamamaya gayret gösterin. Bir de sevgili oğlaklar, bazılarınız eğitime para harcayabilirler. Bir eğitime gitme ihtiyacınız olacak. Okula başlayacaksınız. Bu okul için de seyahat etmeniz gerekecek. Ama buna ihtiyacınız var. Bunun için de parayı harcayacaksınız. Fakat önden parayı harcarken, bunun teminatlarını verirken bu işin biraz uzayabileceğini de lütfen unutmayın. Bazılarınızın alacağı parayla ev almak üzerine niyetli olacağını ve bu evlerin sizi artık hani hayatıma bize çeki düzen vereyim, bir düzenim olsun, bir başımı sokacak evim olsun dediğiniz bir şekilde oraya onun desteği enerjisiyle bir çatı altında hakimiyet içerisinde bulunacaksınız. Bir gözetim altında, bir koruyucu enerji altında olacaksınız aslında. Ama bulunduğunuz yerden ayrı bir yerde olacak. Paranızı alıp başka bir işe, başka bir yere taşınmaya, başka bir yere yerleşmeye, başka bir okula gitmeye, yani hayatınızı başka bir yerden bir yere taşımak için bu parayı kullanıyor olacaksınız. Dediğim gibi zaman biraz sarkacak, hemen bir anda olmayacak. Ani karar verip bir anda kestirip atacaksınız her şeyi. Yeni başlangıç, yeni bir sayfa açmak. Artık birileri beni korusun, gözetsin diyebilirsiniz. Kendi düzeninizi korumak ve kendi aslında kanatlarınızla birlikte bir enerji doğacak içinizde ve evrenin koruyucu enerjisi altında olacaksınız aslında. Bir yere gidip birinin enerjisi altında da saklanabilirsiniz, korunabilirsiniz. Okula gidersiniz, okula para verirsiniz ama okul sizi korur, iyi bir eğitim verir, sığınırsınız oraya. Bazılarınız ise ülke değiştirecek sevgili oğlaklar. Eğitim vasıtasıyla da olsa gidip o ülkeye sığınacaksınız. Göçmen vasıtasıyla da olsa gidip o ülkeye sığınacaksınız. Paranızı alacaksınız. Bir anda bağınızı keseceksiniz ve oraya taşınacaksınız. İşlemler biraz uzun sürebilir ama özellikle 5 yılın sonunda çok rahat bir hayat yaşama olasılığınız yüksek olacak. Merak etmeyin, koruyucu enerjiler altında olacaksınız. Ev alabilirsiniz, taşınabilirsiniz. Göçmen vasıtasıyla bir ülkeye sığınabilirsiniz. Bunlar hep sizin için olumlu şeyler. Ama bulunduğunuz yerde değil de ya bir eğitim kurumu aracılığıyla, yani bir yere giderek bir şekilde aslında statü değiştirme işlemleri de masrafları da ya da hayatınız için bu paraları kullanma enerjileri de hayatınızda var olacak sevgili oğlaklar.
Bu arada halen daha beni takip etmeyen varsa lütfen takip butonuna bassın, abone olun, beğenin, güzel beğeni ve yorumlarınızı da lütfen video altına eklemeyi unutmayın. Zil butonunu da lütfen açın ki her yeni videoda birlikte olmaya devam edelim. Sevdiklerinizle ve görmesini istediğiniz kişilerle de kanalımı ve videolarımı lütfen paylaşın. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Her zaman ne diyorum? Kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız insanlar size öyle davranırlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sevgilerimle.